Vallahi durdu. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konu.
Evet.
Bugünkü konumuz ne Bilge?
Ezgi'nin iri bir kız olması.
Bunu ben de yeni öğrendim. Bilge sağ olsun, aydınlanıyoruz. Begüm sağ olsun, pardon.
Cookie tadımı yap bakayım.
İster misin?
Oy. Sen bir yap tadımı.
Hı.
10 üzerinden kaç?
8.2. O pardon. 6.
<laughs> 8'den 6'ya nasıl düştü lan? Kahve bayağı iyi. Yalayacak mısın? Yok bence bir yenilik.
'Cause if you're hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place.
Şey veriyorlar.
Hayırlı olsun.
Çok soktun çek.
Manyak. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Aşkım biraz hava bırak. Kaldır biraz.
Oluyor oluyor, dur bırak. Tamam.
Bilge dedi ki bu kedi kuyruksuz.
Kuyruksuz. Orada bir tiksinmeyle üzülme arasında bir şey. Kuyruklu kısmından kuyruk. Ne diyorum abi? Pofuduk kısımdan çubuğa doğru geçiş oluyor.
Böyle
O yüzden
şu makro hakkında ne düşünüyorsun?
Ya açma şu konuyu ya. <laughs> Reisler, yeşil pasaportlular daha zor geçiyor.
Yeşil pasaportlular yapamıyormuş. Geçemiyormuş. Onları geri çeviriyorlarmış.
Çünkü Avrupa Erdoğan'ı istemiyor. O yüzden yeşil pasaportu banlamış.
<laughs> Kaynak götüm.
Derin devlet. Takımla gittiklerinde yaşamışlar, onu anlatmıştık. O yüzden biraz tırsmıştım.
E Bilge hala takip ediyor.
Videodan alacağız artık.
Oha şimdi.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Fırın fetişin ne olacak?
Allah. Aa.
Bak.